Merhaba arkadaşlar, Burak G T A beşlerin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle G T A beş modlarında polis özel harekat oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım polis özel harekatla neler yapacağız. Biliyorsunuz geçen bölümde çok fazla polis özel harekatı istemiştiniz. Biz geçen bölüm, bölümde Türk Yunus polisini oynamıştık. Bu bölümde özel harekatla takılacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Bakalım neler yapacağız.
West Vinewood.
Evet. <laughs> Vay, arkadaşlar videonun başında klavyeye fazla vurdum ya. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi neler gelecek başımıza özel harekat ile. Gördüğünüz gibi özel harekat polislerimizin şekiller aynen böyle arkadaşlar. Burada yine bir ortağımız da var. Bu bölümde bu sefer ortağımız da var. Kıyafet gördüğünüz gibi bu şekilde, aynı zamanda kafasında bir de kaskı var. Bir de gözlüğü de var. Gözlük de çok önemli. Aynı zamanda bizim araçta bu şekilde bir de aracımız var arkadaşlar. Bununla olay yerine gideceğiz. Aracı da çok güzel yapmışlar. Harbiden bayağı güzel yapmışlar. Detaylar falan çok güzel. Burada polis emdat
Burada polis imdat.
yüz elli beş yazıyor. Onun dışında üst tarafta bir tane arkadaşlar silah var şurada. Ama bu kullanılmıyor. Yani bunu denedik ama kullanılmıyor. Peki neyse. O zaman hadi bakalım devreye bir çıkalım bakalım. Devrem arabanın içine girdin ya. Arabanın içine, arabanın ortasından giren bir devrem var. Çok acayip. Neyse şimdilik sirenleri kapatalım. Görev geldiğinde zaten açarız. Normal bir şekilde devriyemizi atalım. Yalnız polis özel harekat biliyorsunuz böyle çok devriye falan atan bir <laughs> kuruluş değil. Yani daha çok operasyonlara falan gidiyorlar onlar zaten. Ama biz bunu da göstereceğiz. Çok fazla istemiştiniz çünkü. Peki. Bak ne yapıyorsun? Hatalı sollama, çek kenara lan. Çek lan kenara. Şuna ben bir... Yalnız ben otobüse...
Citizens report we have a possible theft on um,
Görev geldi, dua et. Dua et, görev geldi. Aylin olay yerine yakınız, dur.
West Eclipse Boulevard.
Dur Rıza baba dur, geliyorum. Allah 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 Allah. Ne olmuş orada, bir olay olmuş ya. Çok acayip bir olay var orada. Neyse şimdi iki kişiyiz. Devremle özel harekatla olay yerine hemen bir müdahale. Niye? Çekilin lan. <laughs> Biraz kötü daldık ama. Oğlum bizimki ateş etmeye başladı lan. Geldi geldi geldi, polis geldi, durun. Sakin olun. Galiba içeriden ateş ettiler. Orada acayip bir olay söz konusu ama dur bakalım. Niye? Rıza baba dur. Rıza baba orada mısın? Rıza baba olay yerinde galiba. Olay yerine geldik arkadaşlar, bakalım. Nasıl bir olay? Ya! Ulan araba. <laughs> Evet, toplum için güzel araba sürelim lütfen. Oo, bizim çevik kuvvet aracı buraya çekmiş falan ama. Bakın çevik kuvvet de hemen oraya yerine gelmiş, olay yerinde. Nedir durum gençler? Bu mu? La oğlum. <laughs> Evet arkadaşlar, olay yerinde bir memuru şehit etti psikopat karı. Ne yapmış, onu mu vurmuş, ne olmuşsa acayip bir şey olmuş. Kadın herhalde bir terörist. Dışarı mı çıktı, nereye gitti o da belli değil. Ha şurada şurada aracıyla millete saldırıyor psikopat. Çek lan kenara. Kenara çek. Arkadaş tam özel harekatlık bir işmiş bu, evet. Allah'ım. <laughs> Abi şey sıkıyor. Oha, şey mi atayım lan yoksa? Abi dur yani o kadar da değil canım o. Şunu ben bir... Ha duracak galiba lan. Sık ona sık ortak. Devrem sık. Baksana burada bir sürü adamı vurmuş bu. Ah tamam tamam, bu sapıttı orada. Dur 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 dur. Hay Allah'ım ya. <laughs> Bir dakika dur. Ne yaptın gerizekalı karı? İn arabadan aşağı. İn arabadan aşağı. Arabadan iniyor musun, inmiyor musun bak. Arabadan in. Teslim oluyor mu? Olmuyor. Teslim olmadı. Vuramıyoruz da kadını. Teslim ol.
Roger that.
Görev başarılı. Görev başarılı. Güzel indirdik. Çünkü teslim de olmadı psikopat manyak karı. Manyak psikopat karı. Bu mekanı şu anlık işletmeye kapatacağım arkadaşlar ama <laughs> çıkışı diye otoparkına gel. Abla ne yapıyorsun abla? Abla iyi misin? İyisin, iyi bir şey yok. Bu mekanı kapatacağım. Girişi nerede lan buranın? Ha buranın girişi burasıymış, tamam. Baksana gelen geçen buraya geliyor. Burada yeni bir olay yaşandı kardeşim. Hemen burayı, olay yerini hemen kapatıyoruz. Mahmutçum sen orada bekle canım. Hemen şurayı, hemen burayı, olay yerini kapatalım. Hemen kapatalım. Şöyle. Bunu değil de, bunu değil de daha böyle büyük bir şey koyabiliriz. Şu bariyer ikiye bakalım. Hah bundan koyalım aynen. Olay yerini kapatıyorum. Kapatıyorum olay yerini. Şuraya hemen bir tane buraya, bir tane de şuraya koyalım abi. on numara. Polis kapattı lan burayı. Kapattı lan burayı polis. Mahmut. Mahmut sen de yeni, yenisin ha. Öğreneceğin çok bir şey var. Gel Mahmut bir.
Officers report we have an officer in need of assistance.
Görev geldi. Yürü yürü yürü.
North Rockford Drive.
Ha orada mı? Geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Aç sireni aç sireni Mahmut. Allah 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 Allah. Aylin olay yerine yakınım Aylin dur. Dur Aylin olay yerine yakınım. Rıza babayı Mesut abi, Mesut komiseri orada tutuyorlarmış şu an. Mesut komisere yardıma gidiyoruz arkadaşlar. Mesut komiser geldim. Oha ne oluyor lan, ne dönüyor lan burada? Bırakın lan Mesut komiseri. Mesut. <laughs> Çoban. Durun arkadaşlar. Durun lan. Allah Allah Allah, çatışma çıktı, çatışma çıktı. Dur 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 şuraya çekelim hemen. Aracın arkasına geçip çatışmayı başlatalım. Çatışma çıktı çünkü çok fena bir şekilde. Ve orada iki kişiyi zaten yamultmuşum, güzel. Teslim ol. Teslim ol. Olmuyor teslim. Mahmut vurdun mu onu? Mahmut onu halletmiş zaten. Teslim ol kadın. Tamam bu gitmiş.
Roger that.
Bir de topuğundan sıktım, bayıldı gitti o, güzel tamam. Ayda çoban. Çoban Mesut komiser değil mi? Çobanmış. Çobanmış. Gitti çoban. Çoban kalk. Çoban.
Hüsnü Çoban gitti.
Rıza baba, ambulans Rıza baba. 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 Şikayet etmeden.
Aylin olay yerine yakınız.
Possible bank robbery. West Eclipse Boulevard.
Hemen oraya geliyorum şimdi Aylin. Bir dakika, bu sefer kesin Mesut komiser. Demin çobandı, çobanı orada götürdüler. Mesut komiser dur, yardıma geliyorum. Bir banka soygunu. Oğlum deminki olay yerinde bir daha mı olay oldu ya la? Banka soygunu diye bizi buraya mı getirdi? Ya Aylin senin de kafan güzel Aylin. Manyak karı.
Manyak karı!
<laughs> Aylin harbiden sapıtmış, bizi buraya niye yollayıp duruyorsa. Dur dur dur, olay yerine geldik dur. Oo, birisi buraya koyduğum dubaları yıkmış. Ulan bari dubaları yıkmayaydınız. Ne oldu lan burada? Selamünaleyküm canım, ne oluyor burada? Nedir olay? Nedir kardeşim sıkıntınız sizin? He? Neyi çözemiyorsunuz aranızda? Kimle çatıştın sen? Elinde silah var, teslim ol çabuk. Çabuk. Teslim ol diyorum, ateş ediyorsun geri zekalı. Ne oluyor la, biri bağırıyor. Aa bu da koşturuyor. Oo Mahmut ne koydun be? Teslim ol. Teslim ol. Teslim ol. Vallahi Mahmut'un affı yok ha.
ten four.
Vaa Mahmut ne koydun ha? Mahmut çok pis koyuyor arkadaşlar. Mahmut hiç kaçırmıyor. Vallahi delikanlı adamsın Mahmut. Yürü gidelim. Aynı zamanda arkadaşlar görüyorsunuz pozil po, polis <laughs> polis özel harekat burada, bir de helikopterimiz var gerçekten. O da çok güzel yapılmış. Burada yine Türk bayrağımız var. Burada polis özel harekat yazıyor. Burada logosu var. Kamuflaj rengi bir helikopter. Önünde yine polis yazıyor. O da harbiden on numara. Biraz da helikopterle gidelim. Mahmut gel. Şimdi tabii biz özel harekat olduğumuz için her şeyi kullanabiliyoruz. Böyle yetenekli biz adamlarız. Biraz da helikopterle devriye atalım şehrin üstünde. Gel bakalım Mahmut. Mahmut da şu an benim yardımcı pilotum.
A Grand Theft Auto in progress.
Yeni görevim. Geliyorum, olay yerine yakınız, dur. Aylin geldik.
North Rockford Drive.
Tamam, North Ratter Drive çok önemli bir mevki. Bir dakika arkadaşlar, hemen olay yerine gelelim. Hemen olay yerine, burada galiba bir araç soygunu mu var, ne var bilmiyorum. Hemen şöyle özel harekat helikopterimizi. Abi o araç kaçıyor lan galiba. Aynen araç kaçıyor. Mahmut vur. <laughs> Mahmut'tan da bütün ölümcül şeylerin hepsini istiyorum. Mahmut vur Mahmut. Arkadaşlar böyle olmayacak. Mahmut sıkamıyor. Hemen hemen bir aracı bir aracı şuradan. Aman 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 aman. Dur ben yeni aldıydım da bu ehliyeti. Heh tamam güzel, kesti gönlüm, durdu zaten bu. Dur lan dur. Hemen bir aracı hemen bir aracı arkadaşlar el koymalıyım araca. Dur. Dur polis söylüyor dur. Manyak Mahmut'u izliyordun az daha geri zekalı. Dur polis el koydu. Lan. Kardeşim polis el koyuyor. Ya polis el koyuyor. Polis el koyuyor, kenara çek. Vatandaş kenara çek aracı. Kardeşim aracı ke...
Oğlum aracı kenara çekseniz de çocuğum. Polis el koydu aracı kenara. Aracı kenara çekin lan.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Ben neredeyim lan?
Kardeşim aracı kenara çeker misin canım? Aracı kenara çek, ağzınıza burnunuza. Heh. <laughs> Mahmut kızdı. <laughs> Mahmut tamam bırak onu Mahmut gel. Mahmut hemen yakala. Allah Mahmut otobanın ortasında duruyorsun Mahmut. Mahmut bin yavrum. Tamam Mahmut dur gidiyoruz. Dur Aylin olay yerine yakınım. Hala orayı gösteriyor olay yeri ama olay yeri orası değil çünkü kaçıyorlar görüyorum. Tam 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 tam. Bekleyin lan. Arkadaşlar tabii ki polisin bu şekilde araçlara el koyma yetkisi var böyle durumlarda. Yalnız adamlar bayağı kaçıyor. Onları yakalamamız lazım. Mahmut çok sinirli. Mahmut çok sinirli adam yani. Çok acayip öfkeli bir adam kendisi. Mahmut komiser. Sıkıntı yok. Karşılayacağız bütün hasarı. Aynen araç şurada. Lastiğini de bir tanesini patlatmıştım aslında ama. Baksana bir de ne biçim araba sürüyor. Dur lan çek kenara. Oo bayağı da pis ateş ediyorlar içinden ha. Oğlum lastikleri komple yok olmuş. Çek kenara lan. Polis kenara çek. Vallahi kenara çek. Oyun çöktü lan. Arkadaşlar bug gibi bir şey oldu galiba, öldüm. Tararat. Ulan ne kadar uzun sürüyor bu oyunun loadingleri ya. Bu oyunun loadingleri ne kadar uzun sürüyor ya. Ne biçim loading. Şu kamyonda çok tehlikeli bir duruş var arkadaşlar. Bu kamyonda her şey olabilir. Ama durmuyor. Kamyon durur musun? Yo duruyor. Ama oyun <laughs> şey, şey olmadı. Bir dakika şöyle arkasına geçeyim. Şey çıkması gerekiyor. Kardeşim durur musun canım? Beyefendi durur musunuz? Beyefendi durun. Kırmızı ışıkta geçtiniz beyefendi bak kek. İn lan arabadan. İn arabadan. Lan polis aracına çarpıyorsun.
Units reporting we have a bank heist.
Ulan dua et görev geldi. Dua et görev geldi ha.
Palomino Avenue.
Mahmut yürü. Ma Mahmut! Mahmut arabanın altında kalmış Mahmut dur. Dur Mahmut gerizekalı adamın üstü. Ay Mahmut ayağı. Mahmut'un ayağı biraz acıdı. Mahmutcuğum iyi misin canım? Mahmut orada biraz dinlenecek. Mahmut biraz dinlen. Mahmut da yok ama ne yapacağız bilmiyorum. Mahmut birazdan gelir orada biraz dinlensin. Bunlar burada ne yapıyor? Dikiliyor bunlar. Ne yapıyorsunuz lan burada? <laughs> Ha şimdi bana ateş ediyorlar öyle mi? Evet evet ah, al bunu ateş et. Kardeşim biz burada özel hareket olarak çatışanla çatışırız. Yani. Oha Zentorno yok lan ne güzel.
Kim ulan o bana ateş eden? Dur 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 dur. Çok pis ateş altındayım.
Roger that.
Oo, çok pis temizledi baba be. He Mahmut hoş geldin ya. Neredesin ya? Gel bin hadi gidelim. Gel Mahmutçum ya. Mahmut delikanlı adamsın. Çok seviyorum seni Mahmut. Çok büyük adamsın Mahmut. Yavrum önde arka... Bak konuşamadım bile. Ortadan arkadaki kapıyı açıyorsun Mahmut. Ne garip bir adamsın ya sen. Evet bakalım şimdi ne var ne yok. Bu aracın hali ne böyle ya? Kardeşim yürüsenize canım benim. Çek kenara anam, çek. Çek kenara. Heh. Niye yürümüyorsun? Niye yürümüyorsun? Hayırdır? Hayırdır, hayırdır hanımefendi, nedir can, canınız sıkkın sizin? Nedir? Lisansınıza bakalım. Lisansı var. Hanımefendi bir alkol testi yapalım size. Hemen bir alkol testi uygulayalım. Aa, hanımefendi yapmamış, ben size bir ceza keseceğim yirmi dolarlık hanımefendi. Tamam mı canım? Bir daha böyle abuk sabuk araba sürme, tamam mı? Kendine gel. Ha vallahi beni delirtme. Bağlarım bir dahakine arabana. Duydun mu canım? Oradan bakıyorsun, göz kırpıyorsun bir de. Bak yere attım kağıdı. Düşün artık nasıl kızgınım. Aha görev geldi.
We have a bank robbery.
Aylin bak olay yerine yakınım. Olay yerine yakınız Aylin, dur geliyoruz. Allah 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 Allah. Oo, burada bir çatışma var. E bir kişi bu, bunu hemen teslim alırız biz ya. Mahmutçum sakin ol canım. Bir kişi zaten. Gülüm teslim ol. E zaten bir şey yapmaya bunun pek niyeti. Az daha bana ateş ediyor, gördünüz mü? Teslim ol koçum. Mahmut dur, teslim oldu Mahmut. Yavrum teslim ol.
Roger that.
Mahmut teslim oldu diyorum Mahmut, ne yaptın? Hep aynı şey Mahmut, hiç ayarın yok ya. Hiç ah, ah. Hiç ayarın yok Mahmut. Mesleğe yeni başladı, böyle bir heyecan tabii, bir aşk. Var bunlar, tamam anlıyorum. Özür dilerim vatandaş, küfür etme ağzına. Mahmut ateş etme. Allah Allah. Mahmut yine ateş ediyor. Mahmut'u Mahmut'u kimse durdur. Oo, dur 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 dur. Dur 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 kardeşim, ne yapıyorsun sen? Çek kenara. Kenar. Mahmut ateş etme yavrum, dur. Mahmut altına sıçtı adam Mahmut. Beyefendi teslim ol. Geri zekalı. Beyefendi teslim olun, kaçmayın. Teslim ol lan, kaçma lan. Yavrum teslim oluyor musun? Topuğundan vurdum. Güzel, götünden vurdum. Oğlum. İn aşağı ha. Ha, bunun canı topuğundaymış, öldü bu. Ulan yine mi banka soygunu Aylin?
Del Perro Freeway.
Tamam. Dur yakınım olay yerine, dur. Yanlış yerden mi gidiyorum? Neyse yeni yol açarım kendime, dur. Olay yerine yakınız. Ulan bu Aylin de nereye dese olay yerine yakınız diyor be. Da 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 Oha aşağıdaymış. Tamam o zaman şuradan bir şekil gir. Şekil giriş olmadı ama şu bence şekil oldu, tamam. Polis memuru vurulmuş.
Roger.
Yaralılar var. Oo. <laughs> İşi kolay yöntemden çözdük. Buraya hemen bir hemen buraya bir arkadaşlar ambulans.
Attention all units. Medical aid requested.
Ambulans gelsin buradan, yardımcı olsun hemen buradan ambulans kardeşlerimize. Beyefendi kenara çek, kırmızı araba. Çok hızlı gidiyorsun kırmızı araba. Kırmızı araba. otuz dört K K beş yüz kırk beş. Kenara çek. Kenara çek Mahmut, ateş et canım. Mahmut'un da neye ateş edip etmeyeceği belli değil. Kırmızı kenara çek yavrum. Kırmızı spor araba. Çeksene canım kenara. Canım kenara çek, benim canımı sıkma. Kenara çek. Kenara çek psycho. Uy. Heh durdu. Mahmut onu da vurdu. Mahmut. Mahmut vurma Mahmut. Mahmut'u engelleyemiyoruz arkadaşlar. Mahmut önüne geleni vuruyor. Hop devrem, nasılsın ya, iyi misin? Nasıl gidiyor nöbet? Sana kilitlediler vallahi, geçen de de bana kilitlediler biliyorsun. Valla yüzünü niye çeviriyorsun?
Citizens reporting we have an officer in need of assistance.
Görev geldi, dua et. Dua et. Aylin dur. Yakınız olay yerine. Olay yerine yakınız, dur hemen geliyorum.
Marathon Avenue.
Dur Aylin, Allah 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 Allah. Mahmutçum bak bu sefer seni adam vurulabilen bir yere götürüyorum. Hemen. Oo, oo, iyi kurtardım lan. Hemen gidelim olay yerine bir temizleyelim Mahmut'u. Mahmut'a hiç engel olamıyoruz arkadaşlar. Ya önüne geleni vuruyor. Aç sireni, aç sireni niye kapatmış? Çekilin lan vatandaşlar. Ha, geldik geldik geldik. Mahmut yine dayanamadı, ateş ediyor. <laughs> Mahmut tam kudurmuş ya. Tamam olay mahalline geldik. Ha, bir kişi, tamam Mahmut ateş etmene gerek yok canım. Teslim ol vatandaş. Vatandaş teslim oluyor musun? Bir kişiyi vurmuş. Mahmut sen etrafı kovala. Kolaçan et. Teslim ol canım. Psikopat teslim ol yavrum. Allah salak herhalde bu. Ha. Teslim ol lan. Teslim ol. Tamam teslim, bunu bunu hemen tutuklayalım şimdi.
Roger.
Tamam bunu. Mahmut şu yaptığın hoş mu senin Mahmut? Teslim almışım adamı Mahmut. Mahmut senin ağzına sıçayım ya. Vallahi arkadaşlar bu mod müthiş bir mod. Özel hareket falan filan, yani hepsi çok iyi. Polis modlarının hepsi çok iyi. Yapana helal olsun, çok güzel olmuş. Bu videonun altında yine mod isteklerinizi bekliyorum. Yine sizin istediğiniz modları çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.